Evet, burada Budak Köyü'nün genç ve asil çocukları.
Ben genç çiftçi.
Aleykümselam. Evet.
beş bin dönüm arazimiz var.
Evet.
Pancar, arpa, buğday, aspi.
Pancar kaç dönüm hocam?
Pancar şu anlık beş yüz dönüm ekebildik.
beş yüz dönüm.
Evet.
Evet. Buğday?
Buğdayımız iki bin dönüm.
iki bin dönüm. Nohut?
Nohut bin beş yüz dönüm.
bin beş yüz dönüm. Maşallah maşallah.
beş yüz dönümde çekirdeğimiz var. Siyah.
Hepsi sulu mu peki? beş bin dönüm.
Tabii beş bin dönüm arazimizin hepsi sulu.
Hepsi sulu.
Evet.
Ee, peki hangi motorlarınız, traktörleriniz var, arabalarınız var?
Ee, Fendt dokuz yüz on dokuz varyomuz var bir tane.
Evet.
altı bin altı yüz altmış var Massey
Evet, şu Renault herhalde bu eğlencelik.
Eşek olarak biliyorsunuz.
Eş- <laughs> Eşek olarak mı biniyorsunuz?
Evet. Başka çekirdeğimiz var işte.
Evet.
beş yüz dönüm siyah çekirdek.
beş yüz dönüm. Siyah çekirdek o da.
Kilosunu yüz otuz papelden aldık.
Evet.
Çok para verdik.
Evet.
Ektik. Nasip kısmet.
Yani e, İç Anadolu'nun ağalarından biri mi oturuyor şu an karşımda?
Türkiye diyelim.
Türkiye mi?
Evet.
Türkiye diyelim peki. Türk.
Büyük bir aşiretiz GÖÇMENOĞLU.
GÖÇMENOĞLU Limited anonim şirketi olur o.
Duymuş. Anonim şirket.
Anonim şirketi.
Limited küçük.
Küçük yani aynen.
Limited. Biz çocukken kurduğumuz bir şirkette büyüdük.
Evet.
Anonim olduk.
Anonim oldunuz.
Evet.
Evet maşallah maşallah.
Üç ortağız.
Evet.
Babam, ben. Bir de kardeşimiz var.
Evet.
Evet.
İyi maşallah. Ee, peki şu an nereden geliyorsunuz?
Sağ ol.
Ne yapıyorsunuz burada?
Şu an araziyi dolaştık. Ekinlere baktık. Şöyle kamerayla göster araziyi.
Evet.
Gözünüzde gördüğünüz arazi benim şu anda.
Hepsi mi? Tamamen mi sizin peki?
Yani gözünüzde gördüğü benim yani. Tamamı değil de gözünüz ne görüyorsa benim.
Evet. Olmayan yerleri de alacağınız anlamına mı geliyor yani bu?
A, yani satmayı düşünenler olursa ulaşsınlar.
Evet.
Numaramı sağ üst köşeye yazdım.
<laughs> Tamam, bence bu kadar yalan yeter mi?
Oradan ulaşabilirsiniz. Yeter.
Yeter, bence de yeter. Teşekkür ederiz.
Önemli değil.
Siz?
Sağ olun.
Biz fukarayız ağam. Bırak bizi gidelim.
<laughs>